Boşanmak için bir sebep bulmamız lazım da.
E yani sen beni aldat.
Hey! Geri bas.
İso.
Ben karımı aldatmam.
Sen niye ayaktasın? Oruç mu tutacaksın?
Orucu neden tutayım bre? <laughs>
Ramazan orucu diyorum, Ramazan orucu. Alo.
Sütlaç yemeğe götürelim şu kızı. Bugün sütlaç, yarın izdivaç.
Merak etme güzel. Siz verseniz de o beni almaz.
Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümünde Oruç ve Elena'yı bankta geçen sarılma sahnesi olacak. İsa ve Fadime içinse şu an için boşanma olmayacak. Adil ilerleyen bölümlerde ikisinin neden evlendiğini öğrenecek ve boşanmaları gerçekleşecek. Sonrasında İsa ve Fadime birbirlerine karşı olan duygularını itiraf edecek ve yeniden evlenecekler. Zarife ise Oruç ve Elena'yı evlilik meselesini açacak. Oruç ise doktorluğa geri dönmeyecek. Şerif gözaltına alınacak. Elene'nin öğreneceği sırsa Elena büyük sırrı öğrenip Esma diyecek. Bu sahne üç bölüm içinde gerçekleşecek. Adil kendisine gelen kadını bir bahane uydurarak geri gönderecek. Dizimizin yeni bölümünde de olaylar durmak bilmeyecek. Şimdi de şok eden gelişmeler yaşanacak. Ünlü oyuncu Eren Vurdem diziye katıldı. Dizide herkesin beklediği Fatih Fırtına karakteriyle dahil oldu. Fatih karakteri Elena karakterine aşık olacak. Böylece Oruç ve Fatih arasında çatışmalı sahneler gerçekleşecek. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümlerde neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.